Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gıda sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine dokuz adet gıda ile alakalı hisseyle karşınızdayız. İlk hissemiz Graintürk Holding hissesi. Hissemizin grafiği hakkında yorum yapmadan önce bir yasal uyarıda bulunalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık arkadaşlar. Hissemiz nasıl bir hisseymiş? Son dönemde gayet güzel yükselebilen bir hisse. yüz otuz dokuz gün içerisinde yüzde iki yüz elli üç oranında yükseliş göstermiş. Bu yükselişe ne yapmış? Bir düzeltme yapmış. Peki yapmış olmuş, yapmış olduğu düzeltme yeterli mi? yirmi iki günde yüzde kırk üçlük bir düzeltme yapmış arkadaşlar. Yeterli. E, hissemizin normalde çok yükselen bir hisse olması sebebiyle F K değerine de bakabilirsiniz. F K değeri on rakamının üstünde ise biraz sıkıntı olabilir. on rakamının altındaysa sıkıntı yok. Şimdi hissemiz bugün ne yapmış? Bugün tavan yapmış. Fakat tavan yapmış olsa da son dönemin en yüksek zirvesi olan iki yüz doksan bir virgül yetmi, iki yüz doksan üç virgül yetmiş beş seviyesinin üstünde bir gün kapanışı henüz yapamamış. Yarın, daha doğrusu pazartesi günü tekrar bakacağız. Eğer iki yüz doksan üç nokta yetmiş beşin üstünde bir gün kapanışı yapabilecek olursa hissemiz yukarıya doğru yükselişini sürdürecek manası ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunu yapmadığı takdirde zaten iki üç haftadan beri yaptığı hareketler, yukarı aşağı hareketlerini yine sürdürmeye devam edeceğini anlayabiliriz. Aşağıda tekrar nereye gelebilir? iki yüz kırk dokuz virgül kırk beş ya da iki yüz yirmi yedi virgül elli iki seviyesine düşme ihtimali de halen mevcut. Dedik ve bir sonraki hissemiz olan Bizim Market'e geçiyoruz. Bizim Mağazaları adındaki hissemizin grafiğinde düşüş on on beş günden beri devam ediyor. Bu düşüş nereye kadar diye şöyle bir bakıyoruz. Arkadaşlar bu düşüş yirmi iki virgül otuz seviyesine kadar sürer gibi görünmekte. Buraya geldikten sonra bu seviyeyi delip altında gün kapanacak olursa daha da aşağılarda kendisine yeni bir dip seviyesi oluşturacaktır. Ama yirmi iki virgül otuz seviyesinde endeksimizin durumu da pozitif olacak olursa buradan tepki alıp yukarıya gitme ihtimali de var arkadaşlar. Dedik ve sıradaki hissemiz G M T A Ş yani Gimat Mağazacılık hissemizin grafiğini açtık. Hissemiz üç, altı, yedi günden beri düşüşte. Bugün de düşüşünü sürdürüyor. Yeşil yakmış olmasına rağmen dünün dip noktası olan on beş virgül yetmiş dokuz altında on beş virgül altmış altı seviyesini oluşturmuş arkadaşlar. Düşüş nereye kadar gider? Genelde bu tarz düşüşlerde gidişat arkadaşlar bir önceki dip noktasına, yani on dört virgül elli sekize gider. Ama burada bir e, nokta daha var. O da on beş virgül otuz dokuz. Hissemiz on beş virgül otuz dokuz seviyesine dokunduktan sonra da yukarıya tepki alabilir. Evet, geldik Oba Makarna'ya. Oba Makarna'da arkadaşlar çok önemli bir seviye vardı. O seviye ne? kırk virgül seksen iki. kırk virgül seksen ikiye dokunduktan sonra yukarıya yönelmiş olsa daha hoş olacaktı. Ama hissemiz ne yapmış? Bir diğer üst kademeden kırk üç virgül doksana dokunduktan sonra yukarıya yönelmiş. Dün e, yeşili yakmış, bugün de yukarıya yöneldiğinin küçük bir emaresini oluşturmuş. Bu emarenin büyüğü nasıl ortaya çıkar? elli üç virgül yirmi seviyesinin üstünde özellikle pazartesi günü bir gün kapanışı yapacak olursa artık hissemiz yukarıya yönelmiş diyebileceğiz. Son yukarıya yönelişinde hissemiz kırk gün içinde yüzde doksan ikilik bir yükseliş göstermiş. Benzeri bir yükselişi yapma ihtimali elbette var arkadaşlar. Dedik, bir sonraki hissemize geçelim. O da Fade'ymiş. Fade Gıda hissemizin grafiğini açtık. Son iki üç gün önce dokunduğu seviye önemli mi? Evet, önemli. Bugün yukarıya hacimli çıkış yapmış mı? Yapmış. Bu hissemizin yukarıya e, yöneliş emaresinin küçük bir e, göstergesi mi? Evet, göstergesi. Ama pazartesiyi de beklemekte fayda var. Bu arada arkadaşlar bugün cuma, e, saatlerimiz on beş kırk altıyı göstermekte. Şu an hissemizin fiyatı on üç on. Seans kapanışında daha da aşağılara gitme ihtimali var. Bir de bayramdan dolayı pazartesi günü de satışlar devam edebilir. O yüzden bu hissemizde nereye kadar düşebilir? on iki virgül kırk iki ya da on iki virgül on dört seviyesine kadar düşme ihtimali var. Dedik ve Frigo'ya geldik. Frigo-Pak Gıda hissemizde düşüş hacimli bir şekilde devam etmekte. Aşağıda nereye yakalanır? Nerede durabilir? Aşağıda durabileceği noktanın adı altı virgül otuz sekiz ama zaten altı virgül kırk ikiye gelmiş. Bu hissede grafiğin güzel bir hale gelebilmesi için gelebileceği seviye arkadaşlar aslında beş virgül altmış. beş virgül altmışa falan gelebilirse grafikte bir güzellik oluşacak. Orada da bir alım fırsatı doğabilir.
Dedik ve nereye geldik? Tukaş'a geldik. Tukaş hissemizde uzunca bir dönemdir yeşil yakmaksızın aşağıya doğru bir gidişat var. Bu gidişat nereye kadar sürer? Şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, hemen rengimizi değiştirelim. Okunaklı bir renk yapalım. iki virgül otuz iki seviyesindeyiz. iki virgül on yedi seviyesine kadar hissemizin düşmesini bekleriz arkadaşlar. Bu seviyenin altında veya üstünde bir yer var mı? Yani muhtemelen iki on yediye gelir gibi. Çünkü iki on yediyi destekleyen farklı bir çizgimiz de var. iki on beşimiz de var arkadaşlar. Bu seviyelere düşmesini bekleriz. Ama gözünü karartıp daha da aşağılara inecek olursa bir virgül doksan beşi görme riski de var arkadaşlar. Dedik ve Tukaş'tan sonraki hissemiz Kent Gıda'ymış. Kent Gıda'nın hisse grafiğini açtığımız zaman ne gördük? En dip seviyenin altında bir dip bugün oluşmuş arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Sıkıntı var. Bu sıkıntı ne zaman biter? Bu sıkıntı bugünün fiyatıyla yedi yüz otuz iki virgül elli beşin üstünde bir gün kapanışı yaparsa hissemiz şu önümüzdeki iki üç gün içerisinde, o zaman yukarıya yöneliş emaresi oluşur. Bunun haricinde aşağıya daha ne kadar gider bilinmez ama altı yüz on altıları görme riski de var. Dedik, Segmen'e geldik. Seğmen Kardeşler Gıda hissemizde birkaç haftalık yatay sürecine hakim olduğunu görebiliyoruz. Hissemiz çok güzel yukarıya çıkmış arkadaşlar. Sonra aşağıya, yarı aşağıya düşmüş. Yani yüzde yüz çıktıysa yüzde elli aşağıya düşmüş ve tekrar yukarı çıkmış. Yukarılarda yataya bağlamış. Hani gönül isterdi ki hissemiz biraz daha aşağılarda olsun. Özellikle endeksimizin düştüğü bu dönemlerde. Hissemizin yirmi üç sıfır sekizde olmak yerine yirmi virgül seksen yedilerde olması, hatta on dokuz virgül on sekizlere düşmüş olması daha bir cazibiyet oluşturuldu hissemizin grafiğinde. Fakat bunu yapmamış. Bunu yapmadığı için halen hissemiz biraz riskli pozisyonda diyebiliriz. Peki son sinyalimiz ne? Son sinyalimiz sat sinyali arkadaşlar. Halen de sat sinyali aşağıya dönüş, e, trendi devam etmekte. Ne zaman bitebilir? Yukarıda yirmi üç virgül otuz bir seviyesinin üstünde kalın mum ile bir gün kapanışı yapabilirse o zaman ne olacak arkadaşlar? Hissemiz de bir yükseliş emaresi oluşmuş olacak. Evet, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bugün incelediğimiz hisseleri kanalımızın oynatma listesi içerisindeki gıda kategorisine tıkladığınızda bugünden itibaren bir hafta sonrasında güncel halini de bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.